What is this? What is this? Şu baş belası bir kesin Senin çalsın serzeniş İçime dolsun üzüntü Süreklilik ne zor bir iş Perişanlık, pişmanlık Çekilmesi en güç iş Sabır tüm sıkıntıların anahtarıdır doğrudur Düş sonucu ruhum yorgundur Ağaçlarından pişmanlık meyveleri sarkıyor Haydi topla Gözlerinden uyku çalını ara ve bul patakla Gönlümün dipte kalan kısmında Arşivlenmiş onca yara Yılan ve akreplerle dolu içinde bulunduğum yuva ölüm okuna kapı tutan kalkanlara Yaptıklarından sebep yapacaklarına hazırlıklı Sago yüzün sağlık köpek çözül yetice pazarlıklı Lan bir sen mi kaldın tek akıllı Sen bu tağla mayınlı unmadın ya tuzaklı Mesela Dil ateştir biraz suyla söndürmesi mümkündür Tırnaklarını aşındıran Çözemedim bu kördüğümdür Haydi ve selam Ustatım gelmez mihman Bekleyin Ufkazım gelmez mi iman? Bekleyin, gurbet deyin, ne deyin. Ateştir, biraz suyla Söndürülmesi mümkündür Tırnaklarını aşındıran Ezmeyim azdaki Kurbetteyim <laughs> ne deyim Sen dikensin Bana hoş bir gül gerek Düşüncelerin yüzüne vurmalı Buna adam gerek Lakaytın hedefi olması harcanan bir yıl emek İçimde şeytan himayede o sen değilsin o an demek Kum saati döner Akan zaman saçlarımı söker Mutsuz bir yüz meyvesiz bir ağaca benzer hüver Taş yerinde ağır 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 Gazlı bir Ey iştahım aynın nefis çekildiği avımda El emeği mahsulünden geçin Dalaletin delaleti olmak neyime desturum Sorularınızın cevaplarını bakışlarımdan bulun Silahlarımın acılarını kurşunlarımdan sorun Elbiselerin kibir kokulu kalbin içi fesat dolu Fikir zikir aynı anda bitir okulu aynı anda. Fark edilmez sandığım komik iblis oyunu Ezelden beridir ona elini veren kaptırmıştır bunu. Dinle peştir biraz suyla bitmez mihman Beklerim Gurbette ne deyim Üzgünümdür Hayli ve selam Ustatım gelmez mi?